Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı yalancı salep tarifi vermek istiyorum. Yalancı diyorum çünkü ben kendim yurt dışında olduğum için gerçek salep tozunu bulamadım. Ama Türkiye'deki arkadaşlar salep tozu ekleyerek ev yapımı gerçek salep yapabilirler. Ama bu şekilde de çok lezzetli oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederim. Gereken malzemeler, ben bir fincan için yapıyorum. Bir fincan süte ihtiyacım var. Bir çay kaşığı ama silme, yani şu şekilde, tam dolu dolu değil. Şu şekilde. Pirinç unu. Yine aynı şekilde bir çay kaşığı nişasta ve yarım çay kaşığı şu şekilde tarçın, toz tarçın. Bir pakette vanilya ekleyeceğim ben, daha lezzetli olması için. Şimdi bütün bunları cezveme alıyorum. Ben iki adet de kesme şeker ekliyorum ama şeker sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Şimdi bunları karıştırarak pişiriyorum. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Dibi tutar. Karıştırdıkça hafif koyulaşmaya başladığını fark edeceksiniz. Kaynatmamıza gerek yok yani bir taşım kaynamaya başladı mı ocaktan alabiliriz. Ama ocaktan alasıya karıştırmayı bırakmayın, yoksa dibi tutar. Evet, artık fincanıma dökebilirim. Hafif yoğun kıvamlı. Ev yapımı salepimiz hazır. Gerçeğini aratmıyor. Yani bu şekilde bile çok lezzetli bence. Mutlaka deneyin. Hem kolay. Hazır hala kış mevsimindeyiz. Bence tam zamanı. Yani akşamları muhteşem oluyor. Yani dediğim gibi gerçek salep bulan arkadaşlar bir çay kaşığı salep ekleyebilirler. Ben dediğim gibi bulamadığım için bu şekilde yapıyorum ve bu şekilde de çok hoşumuza gidiyor. Yani mutlaka hem kolay hem lezzetli. Kıvamı da bu şekilde göstereyim. Hafif yoğun. Nişasta ve pirinç unundan dolayı. Ama gerçekten çok lezzetli yani. Benim çocuklar hatta ben sütlacı tarçını sever benim çocuklar. Sütlaca benzettiler yani, inanın. Çocuklar bile çok severek içtiler.
Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Böylelikle her yüklediğim videodan, tariften haberiniz olmuş olur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.